Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni açılan karakterimizle tekli hesaplaşma yapacağız. Biliyorsunuz güncellemeden sonra bir türlü bilgisayarda açamamıştık oyunu. Bu sabah herhalde onardılar oyunu ve bilgisayarda açabildim. Mutlu olduk tabii, hemen oyuna girdik. Bir vs atalım dedik. <laughs> Şimdi yeni açılan karakterimizi tabii herkes merak ediyor. Bizim çocuklar da çok şaşırdılar. Güzel bir karakter geldi. Bakalım şöyle aşağı indirelim. Bakıyoruz neymiş? Ruffs. Yani Raf. Ben buna Rafi diyorum. Şimdi Rafi'yi alacağız. Evet, go gidelim diyor. Seçiyoruz Rafi'yi. Güzel bir tekli hesaplaşma yapalım. Bakalım nasıl oynayacağız. Hemen seçiyoruz şöyle. Oyunumuz başlasın. Dün birkaç tane bir telefondan oynadım. Güzel de geçti. Şimdi bakalım bilgisayardan nasıl oynayacağız. Oo, bayağı da kalabalık kişiler. Şimdi bunların hepsini harcayacağız. Yani ben öyle düşünüyorum. Raf'ın karakterini sevdim ben. İyi vuruyor. Sağlam yani. Şöyle biraz tim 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 kenarlardan kenarlardan. Şurada bir şey var. Raf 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 raf. Harcayalım. Aa! Aa! O biraz güçlüydü galiba. <laughs> Ondan vurdu, bizi öldürdü. Çok fena. Devam. Ama sıra 4 diyor. İyi, fena değil. Fena bir sıra değil. Tamam Raf, üzülme. Kazanamadık ama yani komple de yenilmedik. Bir daha oynarız. Bir daha oynarız. Akşam oynadığımda telefonla oynadım. Şimdi ilk defa yine bilgisayardan oynuyoruz. Tabii telefonla bilgisayar bayağı bir farklı. Raf, sana güveniyorum. Sana güveniyorum Raf. Raf, sana güveniyorum. Şurada bir sürü kutu var. O kutuları bir kıralım, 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 kıralım. Güçlenelim. Güçlenelim. Şurada birilerini gördüm sanki ya kenardan. Aa, şurada. Hemen şunu alalım şöyle. Kenardan, orada gaz bulutu var. Gaz bulutuna girmeyelim. Oo, çok fena. O ne yaptı öyle bana? Abi fena ya. Tekli hesaplaşmaymış. İki kişi ikinci olmuşuz ama iyi bence yani. İkinci olmamız da güzel. Raf, seni birinci yapacağım.
Kazanma serisi 2 diyor. Bir daha oynayalım. Ruffs'ı beğendim ben. Çok güzel. Yani vurduğu zaman hiç acımıyor, yemin ediyorum. Ağzını burnunu dağıtıveriyor. Ama bazıları çok güçlü oluyor. Onlara da bir şey yapamıyoruz yani. Arr, ha. Baba oyunda. Harcarım. Kalan savaşçı 6 diyor. Şöyle bir tekli hesaplaşmaya kalalım istiyorum. Oo, bu çok hızlı, bu çok hızlı, bu çok hızlı, bu çok hızlı. Şöyle. Şöyle şunlardan, onlar kendilerini yesinler, birbirlerini yesinler. Biz şuradan şunu alalım, şu güçlendiriciyi alalım. Kademe 5.
Every dog has its day.
Herhalde yani. Aha, gaz geliyor. Şöyle kenardan. Şurada bir kutu gördüm. Şu kutuyu da alalım. Evet. Aa, hesaplaşma. Ultim de var. Nerede o? Hastasıyız dede. Kaçma bebeğim. İlla ki bulacağım seni. Heyecan doruklarda. Aha, gördüm seni. Gördüm seni. Seni gördüm. Kazan. Raf, ben sana ne dedim? Ben sana kazandıracağım demedim mi seni? Dedim değil mi? Seni sevdim. Harika oynuyorsun. Bayılıyorum sana. Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Kazanma serisi 3 oldu. Bir daha oynayalım. Ruffs'ı beğendim. Ruffs harika. Ama ben de biraz öğrenmişim değil mi arkadaşlar? Ha? Öğrenmişim, öğrenmişim. Evet. Bakalım bu sefer ne yapacağız? İyi güçleniyoruz. Güzel atış yapıyoruz. Artık eskisi gibi değiliz yani. Şöyle şuradan şu kutularımızı alalım. Millet gelmeden.
Oo, El Primo geliyor.
When the going gets rough, rough gets tough.
Oo, El Primo fena vurdu bize ha. Atladı zıpladı vurdu yani. Atladı zıpladı vurdu. Ben orada bir hareket edemedim. O sırada indirdi beni valla. İnternet mi kastı, oyun mu kastı artık? Ama iyiyiz. İyiyiz, güzel oynuyoruz. Ben bu Ruffs'ı sevdim. Ruffs'ı sevdim. Bir tur daha atalım. Sıkılmadınız değil mi gençler? Dün canlı yayın da yaptık. Canlı yayına katılan arkadaşlarımız vardı. Eğlenceli geçti. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. İnşallah siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Eğer katılmak isterseniz akşamları yapacağım bundan sonra. Yani her akşam olur mu bilemiyorum. Oo.
Incoming! Mission successful.
Oo, fena vurdu, fena güçlüymüş. Oradan kaçsaydık iyi olurdu. Kaçsaydık iyi olurdu, kaçsaydık iyi olurdu. Biraz daha teknik oynamam lazım benim. Biraz daha teknik oynamam lazım. Öyle dalmamam lazım öyle. İnsan öyle dalar mı böyle milletin içine? Ortalık zaten toz duman olmuş. Allah Allah. Azıcık kenarda dur. Uzaklaş azıcık. Ne var yani? Biraz daha güçlen, ondan sonra dalarsın. Millet birbirini yesin yani, değil mi? Azıcık daha teknik oyna yani. Ne öyle gözünü kapatıp dalıyorsun her yere? Ama fena yakalıyorlar. Demek ki o.
I've got my eye on you.
Nereye kaçıyorsun bebeğim? Bebeğim nereye kaçtın öyle? Azıcık daha güçlenelim. 2 gözüküyoruz. 2 az. 2 gözüküyoruz. 2 az. Gelirlerse bizi döverler. Döverler, döverler bizi. Döverler. Yumruk atarlar. Demin El Primo nasıl yaptı öyle ya? Şurada. Seni birinci yapacağız. Bu sefer alacağız maçı. Orada birisi var. Geliyor.
Haydi be! Ya olamaz böyle bir şey ya. Azıcık kaçsaydın ya. Azıcık kaçsaydın o adama nasıl yenildin ya. Ama olsun. İkinci olduk. Hiç fena değil. 3 düşman yok ettik. 8 savaş kazan diyor. O görevimizi de tamamlayalım. Hadi bakalım. Of. Of. Raf. Raf. Hafta sinirlenince böyle yapıyor. Raf. Raf. Bana geçen bir tane takipçim şey yazmıştı. Abi çok sinirliysen oynama diye. <laughs> Çok sinirlendim. <laughs> Yusuf ne gülüyorsun Yusuf? Ne var, hiç oynayan baba görmedin mi? Oo, orada fena vuruyor bize. Ağzını burnunu kırarım. Kaç Rafi kaç. Kaç Rafi kaç. Vay ya, bu benim peşime niye düştü ki ya? Peşime düştü, öldürdü beni ya. Pis. Şuraya bak, 7. olduk ya. Kaçtım gene de yetişti bana ya. Pislik 3 atışta indirdi beni ya. Fena yani. Allah Raf hiç böyle yenilmemiştik. Raf hiç 7. olmamıştık. Üzgünüm yani. Üzgünüm. Gerçekten üzgünüm yani. Ama adamlara baksana arkadaş, hep peşime düşüyorlar benim. Ben anlamadım ki. Beni artık... Evet. Şuraya gidelim. Raf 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 raf. Al bunu, al al al. Al. Al bunu da, al bunu da al. Hadi şöyle biraz takılalım. Tekli hesaplaş. Şurada 2 tane gördüm. 4 olduk. Güzel. Güçlendik biraz. Şuradakiler de patlatabilir. Şurada gördüm. Beni çok fena vurdu ya. Abi ne atıyorsun sen öyle ya? Abi ne atıyor bu ya? Atıyor, paramparça etti yemin ediyorum her tarafı ya. Çıkalım arkadaşlar. Oo. Yükseltme şansı diyor. Ender, Ender, Ender. Bakalım ne gelecek? Altın. Oo, destansı. Heyecanlanmalıyız. Evet, heyecanlanıyoruz. Ho, gizemli. Ho ho ho. Ne gelecek? Bas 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 diyor. Basarım tabii. Bir daha basarım. Bir daha basarım.
Kupa geldi. Kaç olduk? 564. Oo, hediyelerimiz var. Bunları da açalım. 400 altın. Güzel. Hadi bakalım. Şunu da açalım. Ya bana pek bir şey vermiyor sanki ya. Aa, ne geldi? Yok. Bir şey yok. Bu kadar. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Babanın nasıl oyunda geliştiğini hep beraber görelim. 564 kupa olduk. Canlı yayın açıyoruz. Canlı yayınlarımızı da bekliyoruz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.